Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir zeka sorusuyla karşı karşıyayız. Verilen görsellere göre A kaçtır? Birinci görselde 4 16, ikinci görselde 36 6, üçüncü görselde 9 81, dördüncü görselde A16 var. Peki ben yol haritamı şöyle oluşturdum. Bakın birinci görselde 4'ten 16. Yani şöyle yapalım, bunu güzel boyayalım. Birinci görselde soldan sağa 4'ün karesini almışlar, 16 bulmuşlar. Peki devam edelim şimdi bakalım. İkinci görsele gelin arkadaşlar. İkinci görselde ise bu defa sağdan sola gelmişler. Sağdan sola. Yani 6'nın karesi eşittir 36 olmuş. Üçüncü görsele bakalım şimdi. Üçüncü görsele göre de yine soldan sağa gitmişler. Soldan sağa 9'un karesi 81 olmuş. Fakat gelelim şimdi en son bize sorulan görsele. Dördüncü görselde ise yine sağdan sola olacak. Buna dikkat edin. Sağdan sola. Yani 16'nın karesi alınacak o zaman. 16'nın karesi eşittir 256 olacağı için A sayımız eşittir 256 olarak bulunur arkadaşlar. Bakın yol haritamı belirledim. Verilenlerle sorulan arasında diyaloğu iyi kurdum ve beynimi iyi bir jimnastik yaparak soruyu çözmüş oldum arkadaşlar. Bir başka zeka sorusunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, başarılar.